Şimdi abi bizim programımızda bir oyunumuz var. Hiç izledin mi bilmiyorum. Ee, bu e, şeyi kullanır mısın abi? Emojiyi kullanıyor musun telefonunda?
Emoji hangisi?
Hani gülen surat falan var ya abi.
Hani böyle, hani böyle birden mesela e, Mahmut abi nasılsın deyip böyle kalp yollayan, kalp olmaz da. Mahmut abi nasıl?
Çok romantiksiniz.
Böyle değişik kalpler, böyle değişik gülen surat falan var.
Evet.
Osuran fil var falan.
O
Osuran?
Fil böyle şey yok mu?
Osuruyor.
E, gü- hani böyle emoji koyuyorlar. Gülen kaka falan.
Evet, Gülen Kakayı
Göster bakma ne?
He?
tatlı.
Göster bakma ne? Bize uyuyor mu?
Telefonda göster. Emoji hiç kullanmıyor musun Mahmut abi?
Abi
Abi benim telefonum eski ya hacı.
Ha, emoji yok.
bak sana gösteriyorum abi şu an.
Yani yeni bir telefon aldım da.
Çünkü oy, oyunu, oyunu kullanmak için, oynamak için anlaman lazım abi emojiyi.
Şöyle bunlar abi. Hani var ya böyle gülücük, kalp, böyle mesela bir şey oluyor.
Hı. Tamam.
Sonuna böyle gülücük koydum mu? Ha komik bir şey yazdım gibi.
Sevindirici faaliyet.
He böyle arada mesela işte böyle şey var böyle kutsi var kutsi kutsi.
E o şeyi gö göster hele.
Neyi?
Fil dedin ya şeyden.
Osuran fili göster.
Ay aman tanrım.
Abi onu şimdi nasıl bulayım, çok kalabalık ya.
Onda iki emojiyi birleştirmen lazım bu.
Ben sana onu canlandırsam olur mu? Hani...
<laughs> Mahmut abi, şimdi bu emojilerle sen de konumuz olduğun için ee, şey yapacağız. Türküler yaptık.
Tamam.
Tamam, yani göstereceğiz. O emojilerdeki o şeyleri birleştirip hangi türkü olduğunu bilmeye çalışacaksınız.
Tamam, başarmaya çalışırız.
İ-
Nerede?
Ve
İbrahim'le ikiniz bir takımsınız. Larissa, e, Varol abi ve Oğuzhan bir takım.
Varol abiyle biz de bir dakika. Tamam.
Ve e, şeyi bir tek Eser biliyor bu arada arkadaşlar cevapları. Biz de bilmiyoruz, inanın ya.
Evet, cevaplar bende. Ee, bakalım.
ay aman.
Yerimizde miyiz, kalkıyor muyuz?
Yerimizdesiniz abi.
Yok abi.
Aa iyi.
Gösteriyor.
Evet, yerimizdeyiz. Şimdi bu hangi türküdür?
Bakın lütfen.
Kadın var.
Seyircimiz biraz önden söylemesin.
Sarı.
Kadın var. De, de, deliye benziyor o.
Evet deli.
Kalp sev, sevmek var.
Deli kadın
İp. Hayır.
Kalbim düğümlendi.
tutlu.
Kalbim aşkına de, deliyim.
Aşkını deli tut.
Ya bir aşkına bağlı bilmem ne bir şey
Şey,
Yani böyle sırayla gidersem abi sev,
zincirleme bilmem ne. Abi o kendin mi zincir mi?
Ked- deli kadın yaklaşma.
o şey e, halat gibi abi, halat hani
İp mi halat?
sarışınım, sarışınım, deli deli oldum sana.
bağlandım. Sana bağlandım.
Seviyorum seni, ha, bağlıyım ama izin vermiyorsun.
Dişi fırçaladım.
Sondaki de çapraz mı?
Senden baş e, söyleriz, uydurma olur mu?
Uydur uydur tabii ki abi, istediğin gibi tahmin et.
Allah'ını seversen. Senden başka gözüm kimseyi görmüyor.
Türkü abi bu türkü.
Sana bağlandım.
Sadece bağlandım tutuyor abi.
Kalbim sende.
<laughs> Değil ama.
Sen e, ter, tersini şeyler. Sana bağlandım, kalbim sensin, gözüm kimseyi görmüyor. En güzel şey sensin.
Ee,
Bestekar sen söyle hadi.
Yok değil. Ama yanlış türkü abi.
abi ben görmüyorum bir takım.
<laughs> Hayır türkü.
Oğlum
Gel abi beraber
Evet.
bir ipucu ver ama, bir
Tamam abi.
tahmin ediyoruz.
ipucu ver.
Evet.
Deli.
Tamam.
Deliyim, gözü kara
Yapma ya.
Deli sarışın.
deliyim o mu?
Değil.
Deliyim.
Kadının sarışınlığıyla ilgili bir şey var mı?
Evet.
Evet.
Deli gönlüm.
Var mı?
Saçlarını taramışsın.
Deli
O değil mi?
Değil.
Deli gönlüm.
Sarı de, deli. Türkü değil mi bu? Türkü.
saçları tut.
Sarı saçlarını deli
Saçları
Deli gönlüme.
gönlüme bağlamışım sözüm mihriban.
Bildik abi. Buyur abi.
Mahmut abi.
Çok iyi.
Sarı saçlarını, bu sarı saçlı kadın deli gönlüme bağlamışım, çözülmüyor.
Abi şimdi ben bunu çözdüm de, ben bunu çözdüm de İbrahim'in durumunu öğrenmek için sesleniyorum.
Çözülmüyor.
Söyle şey olur.
Sen İbrahim
bir sıfır öndeyiz.
Evet ya.
Aferin Hacı İbrahim.
Bir, bir sıfır öndesiniz abi.
Evet.
Larissa lütfen ya, türkülerimizi bil artık ya.
Evet.
Sarışın söyledim, deli de
Yani
Ama yani.
söyledim.
altı yıl olmuş artık. Bil şu türküleri ya.
Evet ama şu an Larissa en çok doğru kelimeleri yakaladı biliyor musunuz?
Evet evet.
Sizin, sizin uyanmanız lazımdı Oğuzhan.
Evet.
Lütfen abi.
Evet <laughs> lütfen abi diyor.
Hadi buyurun.
Evet bir, iki, üç.
Ha?
Aa.
O ne ya?
Fıstık.
Fıstıksın. Dişi fırçalayacak fıstıksın.
Fıstık.
Diş fırçalayan. Diş fırçalayan fıstıksın diye bir türkü yok.
Yok.
Fıstık.
Ee,
Antep, Antep fıstık.
Antep'in hamamları. Antepli gel yanıma gül dallı. O değil mi Mahmut abi?
Antep, Antep.
Çifte telli çalıyor. O değil mi abi?
Tamam da bu.
Evet evet bildik.
Çiğ köftenin adına. O değil mi abi?
Oba! Name yapıyor Mahmut.
Baklavanın tadına bir de gelsen muradına. Aman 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 Antep'im gel yanıma. Şimdi tamam fıstığa tamam da o dişini fırçalayan mı?
Abi bu banyo yapıyor, hamam hamam.
Banyo yapıyor abi güya.
Ya Antep banyo şimdi şey yok, hamam yok.
Diş.
Hamamı çağrıştıran bir şey koyduk abi yani. Antep'in hamamları.
Yani tam direkt ben şey vermiyorsun.
Yani emojileri olduğu kadarıyla.
Tabii direktmen değil.
Emojilerde bu Antep var. Antep'i bulduktan sonra hamamı da...
Mahmut abi beni deniyordu şu an. İbo'yu da denedi, beni de denedi.
<laughs> Şimdi seni.
Şimdi şimdi onda.
Bir bir durum.
Bravo.
Durum bir bir.
Evet.
<laughs>
değil.
Nedir o ki?
Yani bakalım hayırlısı. Bir, iki, üç.
Aa,
Dam üstünde u neler, dam üstünde u neler.
Tombul tombul memeler zalim gelin, zalim zalim zalim. Memeler baş kaldırmış, memeler baş kaldırmış, kavuşmuyor. Düğmeler zalim gelin, zalim.
Zalim zalim.
İki bir oldu.
Vay, bravo.
Alkışlar.
Arkadaşlar açıkçası bu kadar çabuk bilmemi yanlış anlamayın yani. Anladın mı? Hani olayı olayı başka yönlere çekmeyelim lütfen.
Evet, ha, hazır mıyız?
Bu kolaydı, bu kolaydı, hızlı girdi.
İki bir.
İki bir.
Evet, bu, bu kolaydı.
Bu kolaydı.
Bu çok kolaydı.
Evet, seyircimiz önden söylemiyor.
Dağlar ardı. O değil mi?
Ama iyi girdi.
Değil mi?
soğuk istemiyoruz.
Doğru tondan girdi.
Soğuk.
Gezme ceylan bu dağlar.
Dağlar seni
Evim var.
Da,
Dağların üstünde ev var da o ev ne?
deli,
dağlarda.
İpu, ipucu veriyorum.
dağlar o.
Başı duman pare pare.
İpucu veriyorum, daha değil.
Ha, yüksek tepelere ev kurmasınlar.
Alkışlar.
Ya!
Hayır tepe dedi. Tepe, tepe dedi.
Hayır tepe demedim. Dağ değil dedim. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar.
O zaman devam mı?
Bu ne abi ev kurma? Ya abi öndeyiz. üç bir öndeyiz, üç bir ya.
Üç bir öndeler.
Fark, fark var ya şu an.
Evet. Üç bir önde.
Hadi.
Mahmut abiyle ne oldu, sinirlendin mi?
Sinirlendik evet.
Sinirlen.
Olmuyor mu?
Hırslandı.
Evet. Bir, iki, üç.
O ne ya?
Taş.
Sessiz, sessiz. Abi.
O, o kurbağa mı bu? Nedir o?
Hayır.
Aşağıdan yukarıdan.
Kopya vermeyin.
Kopya vermeyin.
Aşağı aksa ordunun dereleri aksa yukarı.
Hayır hayır. İndim derelerine, bilmem nerelerine.
Bilmem ne.
Kaytan bu... Yok o değil.
Hayır değil, değil.
İn, in...
Taş.
İndim dereye ta.
Taş bulamadım.
Aferin sana.
Taş bulamadım. Kendime göre eş bulamadım. Kendime... Burada, burada.
Evet.
Ya. Ya ön tarafa böyle yapıyor ya. Böyle bir şey yok ya. Teşekkür ederim diyor.
Hayır ya sana gelsin dedim ya bu şarkı.
Ya teşekkür. Ya nasıl indim, indim dereye taş bulamadım, niye ona gitsin ya? Bu nasıl bir şey ya? Ya bir insan bu şarkıyı niye armağan eder ki?
Var olsun.
Evet, hazır mıyız?
üç iki.
Buğdayları.
Kes, makine
Türkü mü bu da?
Türkiye abi.
akma, soğuk uşak.
Kar var abi, yağmur var, buğday. Beni köyümün yağmurlarında yıkasınlar. Yok.
He türkü o türkü.
Yani işte bir yerden deniyor.
Makas, ekinleri biçtim.
Kesme, kes.
Ekinler dize kadar de neyse geçelim. Ee, arkadaşlar lütfen. Ya bir, yani yanlış anlamayın.
Akşama gelir. Ta tavuk mavuk yok ama ya bunda.
Yok.
Da, soğuk su içtim.
Ne biçtim bir şey biçtim bir şey biçtim.
Sonu soğuk su içtim ama soğuk
Ee,
Bir dakika.
sularından içtim.
Dere kenarından geç.
Sütü içtim, dilim yandı.
Dere kenarından geç.
Ama soğuk sularından içtim.
Yani ilk ilk emojiden bir şey, sessizlik arkadaşlar.
Kes.
Bakarım sana. Ya bir tutturabilirsek.
Abi biliyorum şarkıyı.
Kes, kes.
Bir dakika dur. Abi ekin.
Kesik çayır biçilir mi?
Kesik.
Gelsin.
hayır, hayır.
Aa, bir de böyle söylüyor.
Hayır hayır hayır. Kes. Yemin ederim çayır değil. Kes, kesme.
Arkadaşlar.
Kesik çayır biçilir mi?
Bir dakika.
Sular soğuk içilir mi?
Kesik çayır biçilir mi? Sular soğuk içilir mi?
Evet onu dedim işte.
Kopya verdiler. Duydum ben.
Evet.
Ha, demin de verdiler.
Ama ben duydum, sen hemen bakıp bir de ben söylüyorum gibi yapıyorsun.
İtiraz.
O yüzden bir, bir düşüyorum, iki ikisiniz şu an.
Eksi.
Ya böyle bir şey olamaz ya. Ya demin bir şey söyleyeceğim.
Ya,
Ya demin indim dereye taş bulamadım da ben ona ithaf ettim şarkıyı dedi ya.
Aa.
ama ben hakem olarak gördüm şu an. Ve sen
Ha.
Ya bence düşme yanlış. Düşme yanlış.
hayır, yanlış.
İptal olur. Üç iki öndeyiz.
iki iki.
Aa.
iki iki.
İki iki.
İki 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 iki.
iki iki.
Aa, aa.
Mahmut abi hiç arka çıkmıyor.
Bir. Bir, iki, üç.
Hastaneye
Dur hey!
Dört.
Aa, ama çok şey ya. Çok söyleyin.
Evet, buna çok seyirci söyledi.
Çok söylemeyin abi şu an. Sonra şey
Arkadaşlar.
Neydi ki ben duymadım bu.
He?
Ya söyledi ses geliyor. Bildiğin gibi değil ya.
Söyledi, söyledi. Herkes söyledi.
Hayır ne olduğunu öğrenmek
Hastane
Ya tamam.
istiyorum.
önü incir ağacı. Evet arkadaşlar söylemeyin çünkü son iki.
söylesen.
E, durumda iki iki.
Evet.
Evet.
Yalan dünya.
Ay gördüm.
Yok artık.
Bravo!
Yok. Yes. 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 Yes.
Türkiye
Ya Mahmut abi.
Yes.
Larissa Göçemer
Yes.
Mahmut abi Allah aşkına ya.
Türkiye mi?
Pardon, pardon, pardon.
Ya böyle bir şey yok. Mahmut abi.
Bravo Larissa!
Bravo.
Mahmut abi.
Gerçekten türkülerimizi daha iyi biliyor.
Bak ya.
Hayır. Aa.
Yok yok yok.
Aa.
Abi çok net bildi biliyor musun?
Ya yalan.
Yalan dünya.
Yok yok itiraz.
Ben sürekli söylüyorum bu şarkıyı.
Ah yalan dünya. O değil mi?
Ya.
Yalan dünya.
Yalan dünya. İşte bu.
Çok güzel türkü.
Neşet Ertaş Usta'nın şahane işte.
<laughs>
Sözünü,
Bu.
Hayır ya.
sözünü söylemedi. Yalan dünya dedi kaldı. Bu da kabul etti mahkemelik.
Söylüyoruz.
Abi kız, kız altı yıl önce gelmiş Brezilya'dan.
Aa. Altı sene buradayım, söylüyorum bu şarkı.
A
Söyle, bunu, bunu söyleyen kim?
Tavukları pişirmişim.
Bak. Gördün mü?
Biliyorum ben Allah Allah.
Ama bildiği türküler var.
Türk vatandaşı oluyorum ya.
Tamam bu parça o mu? Tavukları pişirmiş.
Hayır. Bu yalan dünyada.
Hayır değil.
Abi bir dakika sen gözünü seveyim.
Yalan dünya.
Biz bir takımız ya.
E bir dakika.
Ama yani.
Takım hele bunun haline bakın abi.
Ya.
Söyle abi bu parçayı.
Yalan dünya.
E söyle bakayım şimdi.
Yalan dünya. Ben şarkı söylesem burada
Her şey
Ha şeyi söylüyor.
kariyerim.
bomboş.
Hoş, hancı sarhoş.
Hangi ser?
Bak o değil diyor.
Hangisi söyle abi.
Yolcu sarhoş.
Söyle o zaman hangisi söyle.
Ya ben söylemiyorum ama biliyorum nasıl yapacağım.
Ama söyleme olmaz kardeşim, zaten resim olarak belli.
Abi.
Ya abi.
Ya sen nasıl hakemsin ya?
Abi ama.
Gözünü
Abi kız altı yıl önce gelmiş.
Ya ben o değil. Ben şarkı
Tamam abi.
Mahmut abi, Mahmut abi şimdi kurallar şu.
Yalan dünyayı bilmesi inanılmaz değil mi?
Yalan dünya dedi. İçinden de türküyü, ekipten türküyü bilen de Oğuzhan var.
eski olan.
Yani puan hakkı arkadaşların. Kusura bakma ama.
Bravo abi.
Yani Allah Allah.
Abi olsun. Biz fair play.
Evet.
Fair play olsun.
Bravo.
Evet.
Bu çok güzel. Evet bunu... <laughs> Çok güzel.
Son bilirseniz berabere.
Evet eğer bunu bilirseniz berabere bitiyor.
Ya böyle bir şey yok. Benim hakkımı yediniz ya.
O taraf bilirse.
Bir...
Hayır hakkım hakkım değil.
Yemedim. Ya de ya inanamıyorum.
Yalancı seni. Yalancı seni. Bir daha söylemedim. Duymadım.
Hayır abi bak. Şu an yemeseydim beraber oluyordu. Bunu bilen kazanıyordu.
Evet. Hayır abi. Eğer ikiniz şu an beraberesiniz.
Kadın yabancıyım.
Başlıyor. <laughs>
Bak.
Aa terlik çıkarıyor. Bu kız iyice gitmiş ya. Bu kız altı senede ne hale gelmiş ya bu kız.
Yani. Ya, <laughs> dur.
Evet. Hazır mısınız?
Evet.
Evet.
Son soru.
Gülme, koş bana koklar, koltuğu kokuyorum. Kork, e, sonra makyaj sür.
Hayır. Hayır ağzını açıyor koşuyor.
Abi orada bayağı kaka var ya.
Mutsuz kakama.
Evet.
Mutsuz kaka.
Mutsuz.
Mutsuz kaka.
Evet.
Zaten mutlusunu
Herhangi bir türküde
İşte.
görmedik ki.
mutsuz kaka yoktur. <laughs>
Ben mutsuz kaka görmedim daha.
Bir şey.
Uyandım sabahıyla gözyaşım sile sile.
Kadın. Kadın koş.
Sabahleyin.
Diş koşuyor. Ağzını açıyor.
Abi sesin çok güzel,
Burun.
Gülen bana.
harika ama.
Koş gülen bana.
Parça o değil.
<laughs>
Gülen bana.
Ağız açığı anlamadım.
Tutturamadık mı?
Burnun.
Bir şeyler yapma şansın yok mu?
Gülen bana.
Abi bir ipucu vereceğim de.
Isıracağım burnunu.
Ver bir ip ver ya.
Al.
Ee,
İpi ver ucunu boş ver.
Abi görmüyorum şu an. Ha, dişler koş...
Ne, nerenin yöresi?
Burun. <laughs> Burun.
Gülen, gülen kuş burunun...
Abi e, sana hiç veremem.
Türkü mü?
Sa- e, türkü.
Gel koklam.
Sana hiç veremem. Sen,
Koştum, koştum burun.
Ya burun dedi mi
senin bunu bilmen lazım.
Burun kötü kötü koku geliyor.
koku, koku geliyor. Ko, iyi koku gelsin ya.
Koş.
Kötüyü boş ver.
Geliyor da ne o?
Ha?
Koş.
İyi bir koku gelsin.
Ne kokular geliyor?
Dudağın bozun
Ağzından, ağzından.
Kokladım bilmem neyi kokluyor acaba.
Nefesi, nefesi.
laf olarak bence bu laf laf attım.
Ha, kok, nefesini kokladım işte sabahleyin erken
Kötü bir şey
Oldum ya.
kalktım spor yaptım.
konuştum, laf attım.
Bir, bir küçük diyor ama bak küçük çok belli etme.
Evet, küçük bitiyor.
Burun.
<laughs> Ya.
Memnun oldum.
Burun.
<laughs>
Ama
Burun, burun geçen türkü ne var abi? Burun. Koklamak. Kokladım.
Abi nerenin burnu?
Kötü kokuyor.
bu da ağız.
Kokladı. Koktu. Kötü kokuyor, kötü koku
Kötü koktu.
Ağzı.
geliyor.
Bana koş.
Ağız burun abi. Ben bir şey diyemem.
Gel bana.
Ağzı burnu.
Ağzı burnu.
Kulak, burun, boğaz var abi.
Ağzı burnu yesin.
Nasıl bilelim ya?
Ağzı burnu ne oluyor?
Ağzı burnu kokuyor. A ağzı.
Ağzı burnu.
Bak mali
Dişleri.
Ağzı, burnu.
şey makyaj olmadı.
Dişleri koşuyor.
Hayır hayır ağız, ağız.
Ağzı burnu.
Ağzını burnu.
Altın dışı hayriye mi?
Ağzı.
Altın dışı hayriye.
Hayriye, hıldır hıldır yürüye.
Ağzı burnu çürüye gel beriye beriye.
Çürüye, gel beriye, beriye. Altın dişli Hayriye, hıldır hıldır yürüye.
Ve kazanan
Berabere.
Berabere be. Berabere.
bir şey söyleyeceğim.
Bir şey çok.
Berabere olacaktı ama demin çok böyle direkt puan silmek de hoşuma gitmedi. üç nokta bir ile dur.
Kazandık.
Bir dakika benim itirazım var o zaman.
Kazandık diyecektim ama ama bir şey söyleyeceğim.
Az önceki türkü.
altı yıldır sadece Türkiye'de olup da yalan dünyayı kazanan dersi de o yüzden gerçekten berabere.
Bravo.
Altın dişli.